Neydi? Employees'tu. Select from employees. Buradan neye gideceğim? Aslında şu az önceki soruyla tamamen benzer gibi bir şey ya. Burada ne oluyordu? Müşterimden gidiyordu. Şunu hesaplıyordu. Buradan da çalışanlarımdan gidecek. O zaman birçok kısmı kopyalayabilirim ben. Çalışanlarıma prim ödeyeceğim. O zaman en çok kazandıranları getirsin. Şöyle bir şunu kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. Bunun üstünden kırpma yapalım. Ee, customers değil de employees. Employees diyagramı da şurada çünkü. Employees hani böyle gitmişti ya, şu şekilde gitmişti. Şimdi de şu şekilde gidecek. Order details'e bitirecek yine. Şu kısımlar aynı zaten. Bana getirdikleri kazançlar gibisinden. İşte şu kısmı değiştireceğim. Pardon, şu kısmı değiştireceğim. Şurayı silelim. Şu kısmı ne yapacağım? Orders'la Employees nasıl bağlanmış? Employee I D ile bağlanmış. Tamamdır. Şurayı da silelim. Group by'ı ne yapalım? Group by'ı da şey yapalım. Şurada göstereyim. Select yıldız from employees first name. Employees nokta first name. Bunu göstersin. Hemen şuraya yazalım. Şöyle aşağı ineyim. Employees nokta first name. Şimdi çalıştıralım. İşte müş şeylerin, çalışanların bana getirdikleri paralar. Ama ne yapıyordum? Top mesela beş demişiz. beş diyelim. Top beş. Bana en çok para kazandıran ilk beş çalışan Mihail'e işte prim ödemem gerekli. Aa yok. Küçükten büyüğe doğru sıralamış. Şurayı şey yapalım. Hatta bir sıralama koymamışız ki. Order by şey diyelim, kazanç desc. Şimdi çalıştıralım büyükten küçüğe doğru. Evet, iki yüz elli bin dolar kazandırmış Margaret.
Bu da böyleydi. Şimdi şurada bir şey göstereceğim. Hani biz as yaptık ya şurada as kazanç. İşte şu employees'lara da as yaparsak, işte employees as e, orders as o yaparsak şuraya uzun uzun employees yerine e, şuraya da uzun uzun orders yerine o yazabiliyoruz. Order details'a da şey diyelim, O S O D olsun. Şurayı silip O, order details'ı silip O D diyorum. Employees'a kızmış zaten. Hemen buraya E diyorum. Order details demiyorum. O D diyorum. O D. Son olarak şu employees'a da E diyorum. Gördüğünüz gibi hem daha kısa durdu hem daha anlaşılır durdu. Uzun uzun yazmadık. Yine aynı sonucu verecektir zaten. Bu şekilde yapmış olduk. Bakalım kaç dakika olmuş? kırk altı dakika olmuş. Hiç ara vermedik. Devam ediyoruz. Her neyse devam edelim. kırk altı dakikanın üstünde. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şey tablomuz nerede? Employees'u bir çalıştıralım. Nasıl yapalım bunu? Şöyle yapalım. Soru şu olsun. Hangi çalışan hangi çalışana bağlıdır? Rütbe meselesi. Hani alt üst rütbesi. Mesela birisi müdür, birisi müdür yardımcısı. O iki kola ayrılıyor işte. Yönetici, ikinci yönetici, üçüncü yönetici şeklinde. Şöyle diyelim. Çalışan dediği için employees'ları alacağız. Bakalım, gördüğünüz gibi employees'ten employees'e bir yol var. İşte tam bizim düşündüğümüz mantık. İkisi de birincisi employee I D, ikincisi reports to ile birleştirilmiş. Hemen yazalım. Select yıldız from employees. Buna bir isim verelim. As e join employees as M. Bu da ikinci employees. On E nokta neydi? Employee I D ile birleşiyordu. Eşittir M nokta neydi? Reports'tu. Evet, birleştirmemizi yaptık. Aynısından iki tane tablo bu şekilde birleşmiş oldu arkadaşlar. Bir de bunu şey yapalım. Ee, ne desek? Şöyle diyelim. E nokta first name M nokta first name. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şimdi burada bağlı olanları nasıl gösterebiliriz? Şey diyelim. Virgül E nokta employee I D diyelim bir. Ha, patronu yazmadık galiba. Yo, gerçi tamam dediğimiz mantığa geldi. Şimdi şöyle yapalım. Bunu çalıştırdık. Hangi çalışan hangi çalışana bağlıdır. İşte last name diye de uzatabilirdik. Uzatmak istemedim. Şimdi şundan bahsedeceğim. Left join. Asıl amaç bunu anlatmak zaten. Birleşmenin solundaki null değeri dikkate alarak işlem yapar. Right join'de işte birleşmenin sağındaki null değeri dikkate alır. Full outer join iki taraftan null'ı ekler. Hem sağdan hem soldan. Ne yapacağız? Join yerine left join yazacağız. Yazdıralım. İşte ne diyor bize? Nancy'nin üstü yok diyor. Nancy, şöyle diyelim. Nancy bu grubun reisi diyebiliriz. Right diyelim. Gördüğünüz gibi left deyince soldaki şey. Left deyince left deyince ne yaptı? C T R L Z.
Birleşmenin solundakini aldı. Ha, solda hiç yokmuş. Şöyle yapalım. Bir de right diyelim. Right join alsın. Ha, tamam, şimdi oldu. Bu sefer de soldakilere dikkate almadı. Null'ları yazdı. Şimdi gelelim full outer join'e. Hepsini yazacak. Yazsın. Evet. Null'lar bunlarmış. Başka son bir örnek daha çözelim. Artık join'leri bitirelim. Gidelim. Müşterilerimin aldığı siparişlerin sayısı. Ne var burada? Artık ezberledik. Select yıldız from müşterilerim. Employees değil, customers. Customers neye gidecek? Sipariş. Orders'a gidecek. İki tane bağlama şeyi var burada. Yazmaya başlayalım. Select yıldız from customers as C join orders as O on C nokta ne olarak bağlanıyordu bunlar? Customer I D. Customer I D eşittir O nokta Customer I D. Çalıştıralım. İki tabloyu birleştirdi. Ama benden müşterilerimin aldığı siparişlerin sayısını istiyor. Sipariş sayısını istiyor. Yani burada ne var? Direkt bir count var bir kere şu kısımda. Şu customers'ı sade olarak çalıştıralım. Bir de buradan ne alalım? Şirket adını alalım. Group by C nokta company name. Tamam. Şimdi bunu yazabiliriz. C nokta company name virgül count. Bunun için ne yazabiliriz arkadaşlar? Yine yıldız da yazarız. O nokta order I D diyelim. Şimdi yazdıralım. Evet. Hatta şuna da count, count'a da s sipariş sayısı.
Tamam. İşte Alfred altı tane sipariş almış. Daha da abartalım işi. Sıralayalım bunları. Sipariş sayısını büyükten küçüğe sırala. İşte S V Lot Markers'tan şirket otuz bir sipariş vermiş falan filan. Tabii ben burada şirket adlarını yazdım. Burada müşterilerimi yazdım. Her neyse. elli dördüncü dakika olmuş. Artık kusura bakmazsınız, kafam dağılmış durumda şu an. Ee, yaklaşık on on beş tane örnek işledik herhalde. İnternette var mı böyle bir kaynak bilmiyorum. Neyse, bir saat olmadan bari videoyu bitirelim. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Join'leri umarım anlatabilmişimdir. Çok zor bir konu. Onu başta da söylemiştim. Artık üzerine kafa yora yora bir şekilde anlayacağız bunları. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.